Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Huobi Global borsasının yeni kullanıcılara özel yapmış olduğu bazı etkinlikleri inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar Huobi Global borsasına yeni üye olan kullanıcılar yedi yüz dolara kadar hoş geldin ödülü kazanabiliyor. Bakın ana sayfada da gözüküyor ödül merkezinden e, yedi yüz dolara kadar hoş geldin ödülü e, kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu anda yeni bir etkinlikleri de mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Burada bakın özel hoş geldin ödülü için kaydolun diyor. yüzde elli komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. on üç Temmuz'dan yirmi iki Temmuz arasında e, ilk beş bin kullanıcı ile sınırlı. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. E, yani açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturursanız bu tarihler arasında yüzde elli komisyon indirimi e, kazanma şansını elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani işlem ücretlerinde yüzde elli daha az komisyon ödeyerek işlemlerinizi, alım satım işlemlerinizi yapabileceksiniz. E, bunu mutlaka değerlendirin. Eğer bir üyeliğiniz yoksa bu tarihler arasında açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde gelelim. Ee, burada Huobi'ye geldiğimiz zaman yine yeni kullanıcılar için yedi yüz dolara kadar da ayrıca bir bonus ödülü var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi öncelikle Huobi borsasına nasıl üye olabilirsiniz? Açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Ee, burada da yine bakın görüyorsunuz hoş geldin ödülü yedi yüz dolara kadar U S D T ve doksan binde, e, Shiba, e, token kazanabiliyorsunuz. E, bu ekranda şimdi linke tıkladıktan sonra mail adresinizle veya telefon numaranızla üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. E, burada mail adresinizi yazacaksınız. Bir şifre belirleyeceksiniz arkadaşlar. E, daha sonrasında davet kodu, benim otomatik olarak davet kodum size çıkacak zaten. Kaydol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturacaksınız. Ben şimdi kendi hesabıma geliyorum. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada, e, sağ tarafta bakın profil kısmı var. E, insan simgesinin üzerine geldiğinizde burada kimlik doğrulama kısmına giderek K Y C doğrulamanızı gerçekleştirebilirsiniz bu kısımdan. Kimliğinizi buradan doğrulayabilirsiniz. Onun haricinde üyeliğinizi oluşturduktan sonra, e, buradaki hoş geldin ödüllerini kazanabilmeniz için yukarıda bakın Rewards Hub kısmı var arkadaşlar. Yani ödül merkezi. Buraya geliyorum Rewards Hub kısmına. Ödül merkezi kısmı arkadaşlar. Bakın burada, e, bu kadar S H I B kazanabiliyorsunuz veya bu kadar yine, e, Shiba token kazanabiliyorsunuz. E, komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. Yıllık getiri oranı arttırıcı burada kuponlar kazanabiliyorsunuz. Ancak bunları kazanabilmeniz için Huobi Global borsasının mobil uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Google Play veya App Store üzerinden mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Ben yine açıklama kısmına, e, indirme linklerini koyarım arkadaşlar. Siz Google Play veya App Store üzerinden Huobi Global yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra, e, buradaki ödülleri kazanabilirsiniz. Ben şimdi uygulamaya geçiş yapacağım. Oradan da göstereceğim. Onun yanı sıra arkadaşlar Huobi borsasında her geçen gün sürekli etkinlikler gerçekleşiyor. Bu etkinlikleri de takip ederek katılabilirsiniz. Bakın burada e, mesela kendi droplar oluyor. Buradan e, tokenlardan airdroplar kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde yine burada farklı farklı etkinlikler oluyor ödül kazanabileceğiniz. Bu etkinlikleri de mutlaka e, takip edin. Gerçekten güzel kazançlı etkinlikler oluyor Huobi borsasında. Şimdi gelelim arkadaşlar mobil uygulamaya. Mobil uygulamaya giriş yaptığımızda arkadaşlar burada giriş yaptıktan sonra bakın ana sayfada arkadaşlar burada ödül merkezi kısmına geleceksiniz. Ödül merkezi kısmına geliyorum. Bu kısma geldikten sonra bakın e, kazanabileceğiniz ödülleri zaten e, burada göreceğiz. Şimdi tekrar gelme görevleri diyor mesela arkadaşlar. E, burada giriş yaptığınız için mesela bana diyor ki giriş yaptığın için beş bin adet e, Shiba token kazanacaksın diyor. Buradan mesela tıklıyorum. Tebrikler, ödüller çantama e, tanımlandı diyor arkadaşlar. Tamam diyorum buradan. Ve onun haricinde Prime Box'tan üç tane kart kazandınız diyor burada bakın. E, C H Z parçalarını toplamak için kartı çevirin diyor. Buradan kartları çeviriyorsunuz mesela. E, Juventus çıkıyor arkadaşlar. Bunları işte e, bu şekilde e, bakabilirsiniz bunlara. Daha sonrasında bunları geçiyorum. E, bu da şu anda yeni bir etkinlikleri var. Bu etkinlikle alakalı arkadaşlar o çıkan kartlar. E, burada mesela dediğim gibi bu şekilde e, giriş yaparak beş bin adet Shiba token kazandık. E, daha sonrasında mesela diyor ki birikmiş yatırma. E, burada bir dolar yatırırsanız mesela beş bin adet daha Shiba token kazanıyorsunuz. Onun haricinde otuz dolar yatırırsanız işte on bin S H I B kazanıyorsunuz. doksan dokuz dolar yatırırsanız yirmi bin S H I B kazanıyorsunuz. E, bu şekilde mesela bir dolarlık işlem hacmi yaparsanız beş bin S H I B kazanıyorsunuz. otuz dolarlık spot işlem hacmi yaparsanız on bin S H I B kazanıyorsunuz gibi. Burada birçok işlem yaparak e, Shiba token kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hani verdikleri ödül küçük olabilir ancak böyle ufak ufak elinizde biriktirirsiniz. İlerleyen zamanlarda Shiba token'ın fiyatı da e, yükselirse güzel kazançlar elde edebilirsiniz yani. Burada bedavadan e, kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde burada meydan okuma görevleri var. Mesela burada her gün üst üste giriş yaparak kutular toplayabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela bakın yedi gün üst üste girerek e, ödüller kazanabilirsiniz. Burada günün mücadelesi var mesela. Burada diyor ki yüz kırk dolar işlem yapın, bir C H Z rozeti ve e, altı binde Shiba token kazanın diyor. Burada yüz kırk dolar işlem yaparsanız mesela kutu açılıyor. Buradan ödül kazanıyorsunuz. iki yüz altmış dolarlık bir işlem yaparsanız bu kutuyu açıyorsunuz. dört yüz kırk dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız buradaki kutu açılıyor ve bunların içinden ödül kazanıyorsunuz. Ee, burada da mesela türev işlemler var. Yine futures'ta işlem yaparsanız yine ödül kazanabiliyorsunuz. Yukarıdaki spot, alttaki türev işlemlerde futures yani vadeli işlemlerde işlem yaparak ödül kazanabileceğiniz kısımlar. Onun haricinde burada yine farklı farklı etkinlikler oluyor. E, bu kısımlarda gerçekten çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. E, onun haricinde geri geliyorum buradan.
Burada baktığımızda yine tekrar ödül merkezi kısmına gelelim. E, burada arkadaşlar e, yeni kullanıcı görevleri dediğim gibi e, tekrar gelme görevleri kısmında burada e, bu Shiba tokenları kazanabilirsiniz. Meydan okuma kısmını zaten göstermiştim. Onun haricinde sol tarafta bir de e, tüm etkinlikler kısmı var. Buraya geldiğinizde de e, Huobi Global'in yapmış olduğu etkinlikleri görüyorsunuz. Mesela burada yetmiş bin dolar ödül havuzunu paylaşmak için e, like token'da işlem yapın diyor. Bunları takip ederek bu işlemleri de yaparak mesela ödüller kazanabilirsiniz. Aşağı geldiğimizde mesela Candy Drop e, etkinlikleri var arkadaşlar. Bunlara katılarak buradan e, token airdropları e, kazanabilirsiniz. Bu şekilde e, birçok ödül kazanabileceğiniz e, farklı farklı kısımlar var. Bunları mutlaka e, takip edin arkadaşlar. Gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar şu anda e, Huobi Global borsasında yeni bir etkinlik mevcut. Bu etkinlikten de bahsedeyim. Bakın görüyorsunuz zaten. E, Chiliz Fan Token. E, burada Chiliz Fan Token'ları Huobi'ye geliyor diyor. E, bununla ilgili bir etkinlik var arkadaşlar. iki milyon dolara kadar ödül havuzu paylaşım ve e, özel seri N F T'leri kazanın diyor. on dokuz Temmuz'da yirmi dokuz Temmuz arasında olan bir etkinlik PrimeBox e, C H Z Fan Token arkadaşlar. Buradan e, fan tokenlar kazanabiliyorsunuz. iki milyon dolara kadar, e, kadar bir ödül havuzu mevcut. Şimdi e, bunun hakkında biraz bilgi vereyim. Bunun için yine ödül merkezine geleceksiniz arkadaşlar. Bakın bu kısımdan buraya geldiğimiz zaman sağ altta zaten gözükecek. Bakın burada PrimeBox gözüküyor arkadaşlar, C H Z. Buraya geliyorum Prime Box'a. Bu kısma geldiğimizde burada bizden bazı görevleri yerine getirdiğimiz için e, buradan ödüller kazanabileceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl katılınır kısmına geldiğimizde burada baktığımızda bakın adım bir PrimeBox görevlerini yapın ve kartları kazanın diyor. E, burada belirli görevleri yaparak mesela diyor ki işte spot'ta işlem yapacaksın, futures'ta işlem hacmi yapacaksın e, ve bunlarla e, kartlar kazanacaksın diyor. Daha sonrasında adım iki sihirli C H Z oluşturmak için beş farklı kartı toplayın diyor. E, burada mesela beş farklı kart var arkadaşlar. Bu kartları toplayacaksınız ve adım üçte de sahip olduğunuz sihirli C H Z sayısına göre ödül havuzunu paylaşın diyor. Buna göre de ödül havuzundan iki milyon dolar ödül havuzundan payınızı alacaksınız diyor. E, şimdi burada e, didinizi hazırlayın diyor arkadaşlar. Burada e, kendinize bir e, kullanıcı adı belirleyeceksiniz bakın. E, size otomatik olarak verebilir. Siz bunu kendiniz de e, değiştirebilirsiniz. Buraya bir kullanıcı adı ayarladıktan sonra burada onaylayın kısmına tıklayacağız. Ben şimdi bunu hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, ben burada Tekno Crypto şeklinde ayarladım mesela. Buradan aşağıdan onayla diyorum. Ve onayladıktan sonra bakın burada e, paylaşmak için kartları toplayın, iki milyon dolar değerinde N F T alın ve kullanın diyor. İpucu: kullanıcılar Huobi N F T ile e, Football Genius, e, Genie S S R N F T ve Football Genie S R N F T satın alabilir. Bu N F T'leri kullanmak sizlere garantili Prime List payı e, kazandırabilir diyor. E, şimdi arkadaşlar e, bu kısmı da geçelim.
Primebox'ta e, kazanmaya başla diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu kısımları ilerledikten sonra burada bizim yapmamız gereken görevleri görebiliyoruz mesela. Şimdi bu adımları geçiyorum arkadaşlar hızlı hızlı. Bu adımları geç, geçeceğim şimdi. Tebrikler diyor. Bakın N N F T kart paketi kazandınız diyor arkadaşlar burada. Buradan paketi açalım mesela. Paketin içinden iki tane kart çıktı arkadaşlar bizlere. Ben şimdi bunu geçiyorum. Burada beş adet karttan elimizde olması gerekiyor ki biz bu ödül havuzundan, e, payımızı alalım arkadaşlar. Şimdi yine kart kazanabilmek için spot işlem yapın diyor. Mesela burada diyor ki bir adet kart kazanmak için arkadaşlar dört yüz dolarlık spotta işlem hacmi yapın diyor. Buradan işlem, işlem yap butonuna tıklayacaksınız ve, e, en az dört yüz dolarlık bir işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Yani yüz dolarınızla işte, e, dört kere alım satım yaparsanız dört yüz dolarlık bir işlem hacmi yaparak bir adet kart kazanabilirsiniz. Daha sonrasında iki bin dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız yine bir tane daha kazanıyorsunuz ve dört bin dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız bir adet daha kart kazanıyorsunuz. Yine aynı işlemleri Futures'ta yani vadeli işlemlerde de, e, yaparak, e, kartlar kazanabilirsiniz. Bu Futures'ta daha kolay arkadaşlar. Kaldıraç kullandığınız için işlem hacminiz daha, e, yüksek oluyor aslında. Hemen orada da işlem açarak, e, buradan kartlarınızı kazanabilirsiniz. Onun haricinde P S G ile en az beş yüz dolar işlem yapın diyor. E, mesela burada Paris Saint Germain token'la beş yüz dolarlık işlem yaparsanız buradan kazanıyorsunuz. İşte burada A T M token'la, e, beş yüz adet yap, beş yüz dolarlık işlem yapabilirsiniz. Juventus'la beş yüz dolarlık işlem. Bu şekilde bu işlemleri yaparak daha fazla, e, kartlar kazanabilirsiniz. Aşağıda mesela daha fazla kart kazanabilmeniz için, e, birçok görev mevcut arkadaşlar. Bu görevleri yaparak elinizdeki bu, e, kartları biriktireceksiniz ve beş tane kart olduktan sonra arkadaşlar C H Z oluştur kısmına, e, tıklamanız gerekiyor. Bunu tıkladıktan sonra da, e, bu şekilde ne kadar çok toplarsanız buna göre, e, etkinlik bittiği zaman, e, elinizde, e, buna göre daha fazla, e, kazanabileceksiniz yani. E, burada iki milyon dolarlık bir ödül havuzu var. Ne kadar fazla kart biriktirirseniz o kadar fazla bu ödüllerden pay alacaksınız. Bu şekilde bu etkinliği de göstermiş olayım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.